Honorable C Note.
Metro. Yeah, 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 yeah.
Bitmedim, bitmedim, bitmedim hiç.
Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Sensiz ben hiçtim
yeah, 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 yeah,
gözüm seni aradı, yokluğunda bittim. Sensiz ben hiçtim söylemeye hiç cesaret edememiştim.
yeah, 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 yeah,
İnan ki çektim kimse anlamak istemez beni, pes ettim.
yeah, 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 yeah,
İnan ki çektim
yeah, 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 yeah,
ve ne derseniz deyin artık dizginleştim. Sensiz oldum aslan, sensiz oldum insan, sensiz oldum bir can, sensiz oldum ilham, sensiz oldum aslan, sensiz oldum insan, sensiz oldum bir can, sensiz oldum ilham. Yaklaş bana bir yaklaş, demem inatlaş, benimle paslaş. Yaklaş bana bir yaklaş, demem inatlaş, benimle paslaş. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Tenini hissederim her an, benimsedim seni o zaman. Aynı yastıkta olsaydık ha, masallar anlatırdım sana, hadi uzan. Travmalarıma tuz bastın, böyle ayrılmamız mı şarttı? Peki ya böyle hiç olmasaydı? Nasıl kaldırırdım, olmazdı, olmazdı. Yeah, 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 yeah. Ah.